Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk göğsü yapıyoruz. Yalancı tavuk göğsü daha doğrusu. 125 gram yağımızı eritiyoruz. Erirken bir bardak unumuzu koyuyoruz. Un kokusu çıkana kadar bunu kavuracağız. Şimdi un kokusu gitti. Böyle eze eze iyice unu kavuruyorum. 125 gram yağ var. Erittim. Bir bardak un var. 1 litre sütümü yavaş yavaş içine döküyorum. Bundan sonra şimdi elime daha sonra 1,5 bardak şekerim var. Onu da içine atıyorum. Kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra bir tane falım sakızım var. Falım sakızı içine atacağım. Kapattıktan sonra da bir tane vanilya koyacağım. Muhallebi kıvamına geldi. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığı zaman sakızları böldüm. İçine atıyorum. Onu da içinde eriyecek şimdi. Falım damla sakızı. Oh, mis gibi kokmaya başladı. Göz göz oldu. Kapatacağım. Vanilyasını da koyuyorum.
Altını kapatıp şimdi bunu 10 dakika mikserleyeceğim. Sıcakken soğuyana kadar 10 dakika mikserleyeceğim ki böyle uzun bir kıvam alsın. Tavuk göğsü gibi. Bunu 10 dakika şöyle çevire çevire hem soğutacağız hem kıvam almasını sağlayacağız. Islatmış olduğumuz borcama dökeceğiz. 4-5 saat dolapta donacak. Üstüne de tekrar bir sos yapacağım. Islattığımız kalıba mikserlediğimiz muhallebi döküyoruz. Bakın uzamaya başladı. 4-5 saat dolapta iyice üstü kaymak yapana kadar duracak. Eğer kaymak yapmadan sosumuzu koyarsak içine gömülür. Onun için üstünün kaymak yapıp donması gerekiyor. Evet, bunu şimdi dolaba kaldıracağım. 4-5 saat dedim. Tavuk göğsümüzün üstüne vişneli sos yapacağız. Şimdi bunun için 4,5 çorba kaşığı şekerim var. Fazla şeker koymak istemiyorum. Biraz mayhoş olsun. 2 çorba kaşığı mısır nişastası vardı. Birazcık suyla onu açtım. Şimdi kaynamakta olan sosumuzun içine onu dökeceğim. Şimdi kıvam alana kadar bunu karıştıra karıştıra pişireceğiz.
Kıvamı koyu geldiği zaman sıcak suyla istediğiniz kıvamı gelene kadar açabilirsiniz. Kıvamını az bir şey açtım. Evet. Bu kıvam bana iyi. Tam istediğim kıvam. Şimdi muhallebinin üstüne dökeceğim. Şimdi bunu tekrar soğuması için dolaba koyacağım. Herkese afiyet olsun.